Kek. Masa. Böyle büyük, yuvarlak daire. Ortadan ikiye böldün. Yok. Evet. Yemek yiyorsun. Çok güzel. Yemek. Tabak. Abi böldün işte.
Abi gözümden yaş geldi ya.
Börek. Pizza. Pizza. Pizza kulesi. Pizza kulesi eğik.
Eğik diyor ya.
Bina, taş.
O da böyle.
Tarihi eser. Bina. Abi.
Allah ya.
Kule. Kule. Kule.
Daha 2 dakikaları var ya.
Abi kule.
<laughs> Öyle.
Eyfel. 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 Eyfel Kulesi. Paris. Paris. İkincisi Paris. Birincisi Paris. İkincisini anlatıyorsun. Kalp. Paris aşk, sevgi. Paris sevgi.
Bilmiyor ki çocuğum.
Biliyor biliyor, izledi o. İzledi o.
Paris aşk, sevgi, mutluluk.
<laughs>
Konuş. Ha. Sevgi, aşk. Sevgili, Paris sevgili.
Paris Hilton.
Sevgi, mutlu. Büyük bir sevgi. Paris. Film Paris.